Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar her maç kaybettiğimde bir büyük kutu açacağım. Bu tek hesaplaşma ortada yargı haritasını oynayacağım. Hadi başlayalım. Yanımda Beyza kardeşim de var. Kutuların hepsini Beyza kardeşime açtıracağım. Sen kutu açmak istiyor musun? Kutu açmak istiyor.
Arkadaşlar abimle video çekiyoruz da belli de kutu açmak istiyoruz.
Kazandık mı kaybettik mi bir bakalım. Oha sıra on. Açıyoruz bir tane. Hadi Beyza. Bir tane bas. Bir kere bas.
Hop.
Tamam. Bas bakayım.
Hop.
Ne zamandan beri karakter çıkmıyor. Bas.
Ağzını açtı değil mi?
Bas bas lan bas. Heh, tamam.
Ah, çıktı.
Şimdi bir de Frank deneyeceğim. Frank'in canı çoktur. Hasarı da var baya. Frank de deneyeceğiz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Önceki cezalı e,
Söyle like atın.
like at like. Söyle like atın. Söyle.
Sen de like atın söyle.
Like atın arkadaşlar. Beyza like istiyor.
Like atın arkadaşlar.
Yine açıyoruz.
Yine açıyoruz arkadaşlar.
Bir kutu daha açıyoruz. Acaba çıkacak mı bir şey? Bir dakika bir oranıma bakayım.
Bakın bir de yalara.
Oranlara bir bakalım değil mi Beyza?
Hı hı. Değil mi kardeşim?
Oranlar bunlar. Evet. Hadi, hadi aç kutuyu.
Değil mi kardeşim?
Evet kardeşim aç. Bir kere dokun. Bir kere tamam. Bas. Yavaş. Sakin ol. Uzun zamandır bir şey çıkmıyor, bir şey versin. Sadece önceki cezalı kutu açılımında Search, Search'i nereden biliyorsun sen?
Şu. Biliyorum.
Nasıl biliyorsun? Hangi hangisini istersin Beyza? Bak bekle bekle.
Search.
Hangi karakteri istersin? Bak burada bir sürü karakter var. Hangisini istersin?
Search.
Search istersin. Tamam Search. Al sana Search.
Belli kesinini takıyor değil mi?
Gözlüğünü takıyor. Evet.
Böyle amca gibi oluyor.
Ne gibi oluyor?
Amca gibi.
Amca gibi mi oluyor?
Hı hı.
Hani yaşlılara gözlük takıyor ya, ondan öyle diyor. Oha kazandık galiba.
Search. Search.
Aha kazandık. Bu sefer açmıyoruz kutu. Şimdi ha, şimdi hangi karakterle oynayayım?
Sen aç. Bu sana
Bak burada bir sürü var. Hangisini istersin?
ee, Bibi.
Bibi. Tamam Bibi. Al sana Bibi. Bibi'yi seviyor musun sen?
Ay, aslında düşüyordum ya.
Az kalsın da düşüyordun.
Kardeşim burada yanımda.
Evet. Bana kardeşim diyor.
Arkadaşlar.
Yok, bu sefer kazanamadık.
Arkadaşlar.
Aha, hadi bir tane daha açıyoruz Beyza.
Yaşasın. Arkadaşlar babam evime gelmişti arkadaşlar.
Hadi hadi aç aç. Bir kere dokun. Hop.
Dokunduk.
Bas şimdi, bak bir şey çıksın, tamam mı?
Ve bu kutular.
Hadi bas bakayım, dur.
Uy.
elli sekiz kalan iki ne ya? Bas tam bas hadi.
Dört çıktı.
Ne çıktı?
Belli yaptım.
Öyle niye basıyorsun sen? Sen niye öyle basıyorsun? Şimdi hangisiyle oynayalım? Bak burada bir sürü var.
Hı.
Hangisi?
Baştası.
Hangisi hangisi? Seç. Hangisi? Bak burada bir sürü var. Hangisini istersin? Hangisi?
Hı. Pengen. Pengen karakter.
Penguen. Tamam, penguen oynayalım.
Pengen. <laughs> Öyle.
Penguen oynayacağız şimdi. <laughs> Heyecanlı mısın?
Pengeni çok seviyorum.
Pengueni çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Aferin sana.
Bak bak bak. <laughs>
Kazandık mı?
Bir bak diyor.
Aha, kaybettik. Hadi bir tane daha aç.
Açalım hadi.
Kutu açmak ister misin?
Hı.
Hadi bir daha açalım bakalım.
Arkadaşlar abimce bir de açalım.
Var ya bu videoda ba- bakın çıkmayanları ben göstereyim size.
Göster.
Göstereyim. Çıkmayanlar bunlar. Bunlardan biri çık çıksın. Byron çıksın. Bir şey çıksın artık. Uzun zamandır bir şey çıkmıyor. Sadece ta şurada bir tane Lou çıktı. Şu on üçteki büyük kutudan çıktı Lou. Hı, gel Beyza. Aç. Aç bakalım bir tane kutu. Sadece bir kere dokun.
Tamam.
Üst üste dokunursanız kutularınız yok oluyor arkadaşlar.
Tamam. Buna mı?
Hayır, buna buna. Kutuya.
Hı.
Tamam.
Bu kutu mu?
Bas. Hadi bir şey çıkart artık.
Hop.
Kalan üç gelmedi bir şey.
Geldi geldi.
Geldi gelme geldi. Şimdi hangi karakter istersin?
Ee,
Hangisi?
ee, robot.
Robot hangisi?
Bir dakika. Bu robot.
Ha, bu mu? Bunun adı Lou.
Hı hı. Ben Lu istiyorum.
Sen Lou istiyorsun.
Hı.
Tamam, sana Lou'la oynayacağım. Peki.
Bir dakika. Bir daha açalım. Kardeş, kardeşim değil mi?
Evet kardeşim.
Değil mi?
Evet.
Öbürü çıkmış değil mi?
Kazandım mı?
Hı hı.
Yok, kaybettim. Hadi gel bir tane daha aç hadi. Koş koş koş.
Tamam. Tamam.
Koş bir tane daha aç koş.
Bitti dostum.
Bas.
Nereye?
Bas bas buraya bas.
Geldi.
Gel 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 bunu aç bunu aç. Dokun.
Ver kutuyu.
Dakika.
Heh.
Kapı oluyor.
Biri geldi. kırk dokuz yazdı. Bir şey vermedi. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Geldim. Şimdi Efe kardeş, Efe de yanıma geldi. Hangi karakter istersin?
Ne yapıyorsun? Ha tamam yine mi? Tamam. Şimdi Edgar.
Edgar'la oynadım. Başka.
Tamam. Dur. Ne biliyor musun? Stu'yu anladın mı? Stu.
Stu'yla oynamadım.
Tamam Stu yap. Bak. Tamam bunu oyna.
E zaten onu oynuyorum.
Hep mi onu oynuyorsun?
Evet hep onu oynuyorum.
Ha tamam. Tamam. Ben bir iş yap. Oo herkes işte. Oh.
Herkes bir anda vurunca oyun kasıyor. Sıra beş. Bir tane daha açıyorum. Evet. Bakın son dört kutu. Ne olur bir şey çıksın artık. Bir şey çıksın. Önceki sezonda bayağı bir şey verdi. Önceki sezonda üç karakter çıktı. Bu sezonda bir karakter çıktı. İkincisini de isterim. Bir gizemli çıksın. Hesabımız bir kırk karakter olsun. Hadi basalım bir. kırk iki gelebilir. Gelebilir. Tıklıyorum. Dynamite. Tıklıyorum. Aha geliyor. Nani? Ne geliyor arkadaşlar? Ne geliyor? Tıklıyorum. Ulan. Ya Stu'nun aksesuarı çıktı. Bu ne ya? Ya Stu'nun aksesuarı çıktı ya.
Ha. İyi. Ben
Neresi? Ben karakter bekliyordum ya. Tam dedim gizemli çıksın.
İyidir.
Neyse hiç sevmedim. Evet şimdi başka bir karakter söyle.
Neyse. Ee, Mortis'i oyna, oynamışsındır.
Oynadım.
Tamam. Nasıl tahmin ettim ama. Tamam.
Yani oynadım da bu videoda oynamamış olabilirim ama önceden oynadım. Belki bu videoda da oynamışımdır. Söyle.
Dur. Koletal.
Colette. Oğlum Colette'le oynanır mı?
Oyna oyna oyna. <laughs>
Lan Colette'in ultisi dolana kadar.
Aa, zor. O zaman zor bir şeyle yapmam lazım. Onun için. Bunun büyük kutu kalmış ya. Eee yine aynı. Ha aynı şey.
Hep aynı haritada oynuyorum. Aynı haritada.
Oho.
Ya bu ne ya?
Buraya bak ya.
Kaybettik. Bakalım ben hemen geçtiğim için göremedik. Evet. Hmm. Sıra sekiz. Bir tane daha açıyoruz. Bunu Efe'ye açtırıyorum. Efe tıkladı. elli dört. Bir şey ver artık. Ver bir karakter. Karakter istiyorum. elli üç puanı da ya. Büyük kutuya göre.
Evet, videoda izleye yine donmaya başladı. Bir görev daha söyle.
Selim görevi.
Görev diyorum, karakter söyle.
Üste gel üste. Gel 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 gel. Ee, kim al biliyor musun? Tamam Şila.
Şöyle bir ulti açarsak ama açana kadar öldürürler bizi. Hadi kazanmak istiyorum artık.
Bir ortada da olsa. <laughs>
Ortada doğdum ben üst üste iki kere. <clears throat> Tamam gel. Altıncı olduk. Bir tane daha açıyoruz. Efe gel aç.
Tamam geliyorum. Geldim. Ha, nerede? Buradaymış. İnşallah şey. <laughs>
Hadi bir şey çıksın artık. Bir karakter. elli iki kaçtır elli iki yazıyor ya, bu ne? yirmi. yirmi şey. Şöyle.
Ne al biliyor musun? Hmm, düşünüyorum şu anda. Sen bir pen al.
Oo, Penny ile işlerinden geçerim.
Arka arka şey güzel hala.
Hepsi arka arkaya Penny ile kazanırım diye düşünüyorum.
Ama canı
Kazanırım. Ben kazanırım. Direkt keşke şurada vurabilseydik. Ne kadar güzel olurdu. Ulan ne oluyor lan?
O ne lan? Kim birinci oldu?
Onu, ben sonuncu olmuşum.
Birinci.
Yok böyle bir şey ya.
Bari bir dokuzuncu, sekizinci falan olsun.
Ben bir tane açmıştım. Ben de, bunu da ben açayım. Ne olur bir şey çıksın artık. Ne olur. Ha ben açtım. iki tane açtım. Pardon. Sen bas.
Bastım mi?
Bas. Bas. Ve altmış yedi. altmış yedi yazınca e, kuzenime Sprout çıktı. Bana da e, Crow çıktı. Öyle hatırlıyorum. Hadi bu sefer de bir Spike çıksa ne güzel olur. Ulan be. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu videoda Stu'nun aksesuarını çıkartmaya başardık. Yani o kadar güzel aksesuar var, Stu'nunki çıktı ya. Carl'ınki çıksaydı mesela Carl'ınkiyle hemen oynardık. Neyse arkadaşlar, otuz dokuz karakterde yine kaldık.
Arkadaşlar.
Bir video, başka bir videoda görüşürüz. İnşallah o videoda da kırk karakter oluruz. Hmm, rahatsız etmeden çıkalım.
Arkadaşlar.
<clears throat>
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar <clears throat> videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun yani. Tamam mı?
Arkadaşlar tak, e, oyuncu kodum burada. Kulüp. Benim kulübüm değil. Ama birinciyim. <laughs>
<laughs> Benim
Bu da işte benim kuzenim.
Ona Sprout'u ben çıkarttım. Ben ben. O da yeni taktik.
on bir mi çıkmış lan?
Ember onda var. on altı bin kupa o.
Onun kanalına da abone olabilirsiniz bu arada.
Onun kanalının adı e, takip değil.
Hayatım.
YouTube Hane. YouTube Hane. Benim kanalıma girerseniz zaten orada kardeş kanallar yazıyor. Oradan ona abone olabilirsiniz. Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. <coughs> Başka bir videoda birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın. Bay bay.